Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Schafer'ın GrillHaus marka modeli tost makinesi tanıtımını yapıyoruz. Görüntü olarak internet sitelerinde de gayet güzel, kaliteli bir ürün olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi sizlerle hızlı bir şekilde kutu açılışını gerçekleştiriyoruz. Tost makinesini kutusundan çıkardık. Gayet korunaklı bir kutuyla beraber geldi kargoyla. Tost makinesini böyle inceliyoruz. Kısaca da özelliklerinden bahsedelim. Schafer GrillHaus tost makinesi seksen derece açılabilir kapağı var. Yani şu düğmelerine bastığınızda yüz seksen derece yatabiliyor. altı dilim tost kapasitesine sahip. Yani altı tane standart küçük dilimi sağlayabiliyor. Kademeli ısı ayarı mevcut. Şuradan gör-, görüyorsunuz. bir, iki, üç diye en üst seviyede beşinci şeye kadar gelebiliyor. Onun dışında plakalar çıkabiliyor. Öncelikle şu garanti kağıdı ve kullanım kılavuzlarını şöyle kenara bırakalım. Gördüğünüz gibi plakalar kolaylıkla çıkabiliyor. Makinede de yıkanabiliyor. Gücü ne kadar diye baktığımızda iki bin watt bir güce sahip. İkaz ışığı var. Hani yandığında veya hazır olduğunda kırmızı ve yeşil tuşlar olmak üzere iki, iki adet tuşu bulunuyor. Izgara özelliği var. Bu dediğimiz gibi şu kısmı yatırıp tekrardan ızgara şeklinde tavuk, et, ızgaralarınız, balık gibi ürünleri ızgara şeklinde yapabiliyorsunuz. Kilitleme mandalı var şu kenarlarda. Şöyle gösterelim. Kilitleyebiliyorsunuz böyle düğmeye basıp yani devrilme gibi risklere karşı. Toplama haznesi bulunmakta. Şöyle gösterelim. Şöyle çık-, çıkabiliyor da. Bunun sayesinde atıyorum tost yaptığınızda tosttan akan yağlar veya atıyorum et kızarttığınızda etten akan o yağlar e, sağa sola dökülmüyor. Direkt bu haznesine dökülüyor. Bu haznesiyle de buradan alıp boşaltabiliyorsunuz. Temizliğini yapabiliyorsunuz. Bu yönden çok pratik oluyor. Malzeme kalitesi bakımından da kontrol ettiğimizde bu tutma yeri plastik görünüyor. Sert plastik ama kaliteli plastik olduğu görünüyor. Bu üst, üst yüzeyi metal bir maddeden yapılmış. Kenarlar da aynı şekilde metal. İç kısmında plakalar teflon kaplı. Daha doğrusu granit ama teflon kaplı şeklinde oluyor. Bu kenarlar buralarda sert plastik, kaliteli plastik ama yani öyle hani adi plastik hissi olmuyor kesinlikle. Kenarlarına baktığınızda buralarda metal metal oluyor. Bu kısımlar hep komple metal. Izgara kısmına gelelim. Öncelikle şöyle kaldırıyoruz. Aparatı hafiften kaldırıp aşağı doğru yatırdığımızda ızgara modeline geçiyor. Bunun üstünde ızgara da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İki taraflı kullanabiliyorsunuz. Bu özellik birçok tost makinesinde bulunmamakta ama Schafer'ın GrillHaus modelinde bulunmakta. Bunu da bu şekilde göstermiş olduk sizlere. Evet, yine tekrardan tost makinesine döndürmek istediğinizde kapatıp Tekrardan tost makinesi haline getirebiliyorsunuz bu şekilde. Ve ayrıca kilitleme özelliğini de göstereyim size. Burada tost olduğunu düşünün. Tostu basmak için bastırıyorsunuz. E, buradan kalkmasın diye şuna böyle bir kez ileri ittirdiğinizde bu da kalkmıyor arkadaşlar. Kilitleniyor. Kilitleme özelliği var. Tekrar açmak istediğinizde bu tuşa basıyorsunuz ve tost makinesini açabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle özetlemek gerekirse zaten Schafer markası küçük ev aletleri sınıfında gayet kaliteli. Zaten biliyorsunuzdur, Alman malı olduğu için direkt bir sıfır önde başlıyor. Alman malı her zaman kaliteli oluyor. Tavsiye ediyor muyum? Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kesinlikle. Fiyatı da e, videonun altına yazacağım birazdan. Bu fiyat aralığında alabileceğiniz en iyi tost makinesinde ilk iki sıraya girer diye söyleyeyim ben size. Siz de bakın, araştırın. Benim tavsiyem ama bu fiyat aralığında bu tost makinesidir. Videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Oradan ben birebir cevap veriyorum. Herkese iyi günler, herkese bol şans.